Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Sema. Bugün sizlerle e, kişisel bakım ürünlerim ve saç ürünlerimle ilgili e, bir video çekmek istedim. Hamile olduğumu öğrendikten sonra e, bazı bakım ürünlerimde değişikliğe gittim. Bunun nedeni ise şu. E, bu tür kozmetik ürünlerinde ya da saç bakım, cilt bakım ürünlerinde e, içerisinde bulunan alkol, paraben ve S L S gibi e, zararlı etkenler bu dönemde e, çocuğun ya da annenin e, belki küçük bir ihtimalde olsa sağlığına zarar verebilir diye düşündüğüm için e, bazı değişikliklere gittim. Bunları da, bunları da sizinle paylaşmak istiyorum. E, bir de memnun kaldığım ürünleri özellikle söyleyeceğim. Yani bu dönemden sonra da büyük bir ihtimal kullanırım dediğim birçok ürün oldu bu süreçte. İlk olarak saç bakımından başlayalım. Saç bakım ürünü olarak benim saçlarım sarıydı. Saç bakım ürünü olarak Schwarzkopf'un ürünlerini kullanıyordum. Ondan da çok memnunum. Ama bu dönemde içeriği daha temiz, daha saf olduğu için şöyle Urban e, serisiyle tanıştım ve açıkçası bu e, şampuanları övüyorlardı, beğeniyorlardı ama hiç denememiştim. E, nasip bu dönemeymiş. E, çok beğendim ben. Hatta şunun ikinci kutusunu bitirdim. Bu Urban'ın argan yağı ve keratin bakımlı e, saç bakım saç şampuanı. Bunun içerisinde kesinlikle paraben ve silikon bulunmuyor. Şurada da görebilirsiniz. E, bundan çok memnun kaldım. Saçlarımı gerçekten güzel yaptı. E, taranması olsun, yumuşaklığı olsun. Yani bu dönemden sonra da kesinlikle kullanabileceğim bir ürün. Bunun aynı zamanda da e, saçlarımı boyattığım için mutlaka bakım yapmam gerekiyordu. Özellikle sarı saçlar için. iki dakikada yoğun bakım kürünü de aldım. Zaten bu ikili şekilde satıyor, satılıyordu. İkisinden de çok memnunum. Bu süreçten sonra kesinlikle bunun ikisini de kullanırım. Dediğim gibi şunun hatta ikinci tüpü gratiste de zaman zaman indirime giriyor. Takip edebilirsiniz. Bundan memnun kalınca devamı olarak kasa arkası olarak yine bir indirime giren şampuanı vardı. Onu da alıp denemek istedim. Bundan da memnunum ama şu kesinlikle bir tık daha iyi. Bu da biyotin ve keratinli e, dökülme eğilimli tüm saçlar için. E, bundan da memnunum. Bu e, Urban markasının şampuanlarından genel olarak memnun kaldım. Bunların içerisinde paraben ve silikon yok. En büyük tercih nedenim de zaten bu oldu. Bir artı özellikle bu e, yani beni cezbeden diğer bir Özelliği ise Urban serisinin vegan olması. Nedir vegan? İşte bu hayvanlar üzerinde kesinlikle test yapılmayan, onları kobay olarak kullanılmayan, hayvan dostu olduğunu belli eden vegan ürünler olması da beni ayrıca cezbetmişti. O yüzden bunları kesinlikle size tavsiye ediyorum. Duştan gitmişken bu süreçte değiştirdiğim bir diğer ürün ise duş jelim oldu. Normalde e, duş jelinin içeriğine çok fazla dikkat etmiyordum. Daha çok kokusuna bakıyordum. Hoşuma gidiyorsa kullanmaya devam ediyordum. Ama bu süreçte baktım, e, en azından dedim bir duş jeli kullanacaksam içinde paraben, silikon gibi e, zararlı etkenler olmasın istedim. O yüzden ben Duru'nun bu e, paraben, silikon ve S L S içermeyen duş jelini tercih ettim. Bunu da yaklaşık ikinci kutum. Bundan da çok memnun kaldım ve kokusu da gerçekten çok güzel. Yani e, büyük bir ihtimal yine bu süreçten sonra kesinlikle bunu da kullanmaya devam ederim. Herkese de tavsiye ederim. Normalde de vücudumuza biliyorsunuz ki paraben, silikon bu tür şeyler zarar veriyor. E, bunların kullanılmamasına daha çok dikkat etsek iyi olur. Gelelim saçla ilgili gidiyoruz. E, boya kısmına. Boya kısmında ise zaten hamileliğin ilk üç ay döneminde doktorlar genel olarak saçların boyanmasını tavsiye etmiyor. Benim doktorum da tavsiye etmedi ama üç aydan üçüncü ayından sonra işte dördüncü ayında, beşinci ayında, diğer aylarda saçlarını boyatmanda herhangi bir sıkıntı olmaz dedi. Ben de dört buçuk beş aya doğru saçlarımı boyama kararı aldım. Daha doğrusu boyatma kararı aldım ama pandemiden do- dolayı biraz çekindiğim için, birazcık da elim yatkın olduğu için evde alıp kendim boyamaya karar verdim. Daha önce bir kere denemiştim bu boyayı. Bu boyanın ismi Green Therapy. Kendisi bitkisel içerikli organik bir boya. Sertifikalı, sertifikalı hatta e, organik ham madde içeriyor ve muazzam derecede beyaz kapatıyor. Ben çok memnun kaldım. Bu dönemde de e, kuaföre gitmeyi tercih etmediğim için kendim alıp evde boyadım. Ben dediğim gibi dört buçuk beşinci ayıma doğru boyadım. Benim saçımda görmüş olduğunuz boyanın rengi altı nokta bir koyu küllü kumral. Şurada da testerı zaten var, numunesi. E, bu ürün gratis de satılıyor. Düşünen olursa kesinlikle tavsiye ederim. Bu süreçte e, özellikle şu an yaz dönemindeyiz. E, parfüm kullanma e, Yani parfüm çok kullanıyorum ama bu dönemde kullanmak istemedim. Emotion'ın deodorantlarından da çok memnun kaldım. Kokuları çok güzel. Özellikle e, daha spor ve fresh koksun derseniz şu Emotion'ın mavi kapaklısını alabilirsiniz. Benim bu ikinci şişem. Bir de bu kırmızı kapaklısını de- denemek istedim. E, bu da çok güzel. Bunu da çok beğendim. Bu ikisinden de çok memnunum. Bunların bir özelliği paraben, silikon ve alüminyum içermiyor. Yani gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Zaten bunu kullandıktan sonra ekstra bir parfüme de ihtiyaç duymadım açıkçası. Şöyle göstereyim. İçerisinde paraben, silikon ve e, alüminyum yok kesinlikle. İki kokusunu da kesinlikle size önerebilirim. Bu süreçte bir de rolon almak e, istemiştim kendime. Ve Yves Rocher'in şu bitkisel, zaten biliyorsunuz Yves Rocher bitkisel kökenli bir marka. yüzde yüz olmasa da çoğu bitkisel. Böyle bir rolon aldım ama hiç açmadım, hiç kullanmadım. Dediğim gibi bu iki tane deodorant bana fazlasıyla yetti. Bir diğer ürünler ise cilt bakımı. Cilt bakımında önce şöyle e, şunlardan bahsedeyim. Hamilelik döneminde e, uzmanların ve doktorların defalarca vurguladığı bir şey var. Cildinizi kesinlikle bu dönemde güneş kremi, e, cildinize güneş kremi sürün ve ihmal etmeyin. Çünkü hamilelik dönemi e, lekelenmeye meyilli bir dönemmiş. E, ben de bunu araştırarak, işte doktoruma sorarak öğrendim. E, bu dönemde güneş kremini mutlaka sür dedi. Ben e, yüzüme fondöten kullanmıyorum ama B B krem falan kullanıyorum. Daha önce hamile kalmadan önce yine Yves Rocher'in şu B B kremini kullanıyordum. Bu B B kremin içerisinde S P F yani yirmi beş faktör var. Yani güneş koruma faktörü var içerisinde zaten. E, bunu kullanmaya bir süre devam ettim. Daha sonra daha e, güzel olduğunu duyduğum bir markayı aldım, B B kremini. Bunu tercih etmemin asıl nedeni şu. Bunun S P F'i yani güneş koruma etkisi e, kırk iki. Yani buna göre daha fazla. Bunu sürdüğünüz zaman e, herhangi bir bir daha ekstra güneş kremi ya da nemlendirici kullanmanıza gerek yok e, deniliyor. Denedim, gerçekten de gerek yok. Bu zaten e, üçünü de göre, üçünün görevini de görüyor. Hem güzel kapatıyor, güzel bir aydınlık veriyor. E, güneş kremi etkili ve nemlendirici etkili. Missha'nın bu ürününü kesinlikle size tavsiye ediyorum. Alın, kullanın. Ben fırça yardımıyla sürüyorum. E, epey de uzun bir süre gidiyor yüzünüzde. Bendeki numarası yirmi bir. Benim tenim için gayet uygun. E, bu süreçte, yani hamilelik döneminde tanıştığım bu ürünü kesinlikle e, bundan sonraki süreçte de kullanırım diye düşünüyorum. Denize falan gideceğim zaman da özellikle güneş ışınına direkt maruz kaldığınız için E, elli faktörlü güneş koruma tercih ettim. Bu da e, La Roche-Posay'ın ürünü. Bunu zaten bitirdim. E, bundan gayet memnunum. Hassas ciltler için olanı. üç dört saatte bir bunu yeniliyorum güneş şey denize gittiğim zaman ya da havuza gittiğim zaman. Yani B B krem falan kullanmıyorum. Direkt güneş koruma e, uyguluyorum. E, eczacım da bunu önermiş. Gelelim e, cilt temizliği ve nemlendiricilere. Açıkçası ben e, nemlendiricilerimde e, pek bir değişikliğe gitmedim. Zaten kullandığım ürünler güzeldi. E, bu süreçte de devam ettim. Sadece şunu değiştirdim. E, yüzümü yıkadığım temizlik e, temizleme jelini değiştirdim. Aslında ondan çok memnundum ama içindeki o tanecikli bir e, peeling etkili bir yüz temizleme e, jeli kullanıyordum. Onu değiştirdim. Ne kullandım diye sorarsanız bu süreçte ben saf sabun kullandım. Yani özellikle bitkisel sabunlar var. Onları tercih edebilirsiniz. Şöyle sabun kutusuna, hatta bu ikinci e, sabunum. Sabun kullanmayı tercih ettim. Çünkü daha saf, daha e, işte içerisinde herhangi bir zararlı madde yok. E, gayet doğal bir ürün. O yüzden sabun tercih ettim. Sabah akşam yıkadıktan sonra da sabun cildi biraz kuruttuğu için güzel bir şekilde nemlendirmeniz gerekiyor. Nemlendirici olarak La Roche-Posay'in bu e, B beş ve Madecassol bulunan nemlendiricisinden çok memnunum. Bunu doğ-, şey hamile olduğumu öğrenmeden önce de kullanıyordum. E, bu benim ikinci tüpüm, hatta ikinci e, alışım. Bunu hatta bazı bebeklere falan da öneriyorlar. O yüzden gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz bir ürün. Sabun yüzünüzü kuruttuğu için bu çok güzel nemlendiriyor ve çok güzel bir parlaklık veriyor. Akşamları sabunla, sabunlayınca yüzümü bu nemlendiriciyle e, nemlendiriyorum. Sabahları ise yine bu güneş güneş etkisi, etkisinden ve sivilcelenme probleminden falan korktuğum için yine La Roche-Posay'in Effaclar Duo serisi S P F otuz faktör içeren bu nemlendiricisini sürüyorum. Yani gün içerisinde evin içerisindeysem sabahleyin yüzümü yıkadıktan sonra eğer dışarı çıkmayacaksam e, evin içerisinde de biliyorsunuz güneş koruma faktörlü kremler tercih edilmesini söylüyor uzmanlar. Sabahları ise direkt yüzüme bu e, güneş koruma etkili e, La Roche'un Effaclar Duo serisini kullanıyorum. Bu arada bu e, sivilce oluşumunu, oluşumunu da önlüyor. Yani bu Effaclar Duo serisi zaten akneli ciltlere de önerilen bir seri. Bu iki üründen de çok memnunum. Onun dışında bir de şöyle numune boyu Sebamed, Sebamed'in nemlendiricisini almıştım e, denemek için. Bundan da memnunum. Bu da gayet güzel bir ürün. Hassas ciltler için.
Gelelim makyajımızı yaptık ya da işte e, nemlendiricimizi sürdük, güneş kremimizi sürdük. Bunu temizleme kısmına. Normalde ben temizleme kısmında işte gözlerim için kullandığım rimel falan sürdüysem böyle e, yağlı e, göz e, göz silme suları vardı. Onları kullanıyordum ama bu süreçte onların içeriği çok saf değil. Çok yağlılık hissi bıraktırdığı için onları bıraktım. Ne kullanıyorum? Yüzümü yıkayacağım zaman e, yıkamadan önce temizlemek için şöyle bir pamuk yardımıyla, şöyle size de göstereyim. Bir pamuk yardımıyla Otacı, Otacı markasının şu şekilde e, gül suyu bazlı doğal mineraller içeren makyaj temizleme suyundan aldım. E, bunu çok beğendim. <laughs> Büyük bir ihtimal e, bu süreç bana bu ürünleri denememe e, vesile oldu. Bu süreçten sonra da kullanabileceğim bir ürün. Neden? Çünkü hem e, mineralli ve saf, hem de içerisinde kesinlikle paraben, alkol ve parfüm içermiyor. E, bunlar da olunca insanlar e, diğer ürünlere çok fazla para veriyorsunuz. İşte ben de verdim açıkçası ama sonra gereksiz olduğunu gördüm. Bunun içerisinde yüzde yüz doğal gül suyu var ve doğal mineral suyu var. Şu şekilde göstereyim size. Ben bu üründen de çok memnun kaldım. Bu Otacı markasının zaten daha önce gül suyunu kullanıyordum. Ama bu süreçte temizleme suyunu da aldım. Zaten yeni çıkardılar. Şu şekilde kapağı pompalı. E, pamuğunuzu ürüne yerleştirip şöyle pompaladığınız zaman direkt su geliyor. Bu yönden de çok hijyenik. Direkt e, pompalayıp yüzünüzü silebilirsiniz. Gayet de güzel çıkarıyor. Çok memnunum. Kesinlikle bu ürünü de size tavsiye ederim. Ben e, yüzümü yıkadıktan sonra e, tonikleme, bazen tonikleme gereksinimi duyuyorum. Bir de gül suyunun çok e, iyi olduğunu duyduğum için daha önce de kullanmıştım. Birçok markanın gül suyunu kullandım. E, hatta bunlardan birisi de bu Gül Birlik markası. Bunu da eczane, şey aktardan almıştım ama kullandığım e, gül suları içerisinde en memnun kaldığım ve en kokusunun değişmeyen e, güzel bulduğum şu Otacı markası kesinlikle. Bu benim üçüncü e, kutum. Bunun da e, içerisinde paraben, alkol ve parfüm kesinlikle yok. Tonik olarak kullanabilirsiniz. Gayet de fiyatı uygun. Çok çok paralar verip e, tonik almanıza gerek yok. Canlandırıcı ve sıkılaştırıcı özelliği var. Bu arada bu ürün de vegan. Şöyle göstereyim.
Bu Otacı markasının iki ürününü de kesinlikle çok beğendim. Tavsiye ederim. Ee, gelelim e, diş kısmına. Diş kısmı ile ilgili e, kısa bir bilgi vermek istiyorum. Neden? Çünkü bu hamilelik sürecinde özellikle hamilelerin, hamilelerin diş bakımına artı bir özen göstermesi gerekiyor. Nedeni ise e, işte belli bir aydan sonra, altıncı yedinci aydan sonra e, bebek anne vücudundaki kalsiyumu emdiği için e, ilk emdiği için ilk patlak dişlerden veriliyor genelde. Dişler eğer birazcık zayıf ya da güçsüzse direkt diş ağrısı çekebiliyorsunuz bu dönemde. Ben de bu dönemde dişlerime ekstra bir özen göstermeye başladım. Normalde Oral-B'nin bu derin temizlik fırça, Oral-B'nin fırçası vardı bende ama başlığı farklıydı. Bu derin temizleyici başlığı var Oral-B'nin. Çok memnunum. Bu çok güzel temizliyor gerçekten. Bu zaten günlük olarak yaptığım bir şeydi ama bu dönemde ekstra bir de ben diş ipi kullanmaya başladım. Çünkü e, bazı noktalarda e, diş fırçası yeterli gelmiyor. O noktada ise e, iki markayı önerebilirim size. Ben de e, Benri, yani bu Gratis'in kendi ürünü. Bir de Colgate aldım diş ipi. E, şundan daha çok memnunum Colgate'tense. Diş ipinin bu kadar e, işe yaradığını düşünmüyordum açıkçası ama gerçekten çok işe yarar bir e, ürün olduğuna karar verdim. Diş bakımımı da bu şekilde yaptım. Gelelim çatlak e, kremine. Şu Lierac'ın çatlak kremi ile ilgili bilgi vereyim. E, benim doktorum normalde e, bu çatlak kremini dördüncü aydan sonra, işte beşinci aya, hatta beşinci aydan sonra bile kullanabilirsin demişti. Ama bu Lierac'ın kendi e, içerisinde e, kullanma talimatlarında üçüncü aydan itibaren sürmeye başlayın diyor. E, ben bunu hangi, e, ne için aldım? Özellikle bu e, karın büyüdüğü için çatlak oluşumu olabiliyor. Bu çatlak oluşumunu önlemek için kar, karnım için aldım. Ama normalde bu ürün e, göğüs, karın, kalça ve basen için öneril, öneriliyor. E, ama doktorumla aramızda geçen bir e, konuşmada şu şekilde söylemişti bana. Yani ben sana bir çatlak kremi önereyim ama eğer senin vücudun ve derin çatlak oluşumuna müsaitse e, ne kadar ürün de kullanırsan kullan çatlak oluşumu olur dedi. Ama sen yine de önleme amaçlı, işte tedbir amaçlı kullanabilirsin. E, aynı şekilde mesela hiç e, çatlak kremi sürmeyip e, hiçbir şekilde çatlağı olmayan insanlar da var. Dediğim gibi bu biraz sizin derinizle ve sizin vücudunuzla alakalı ama ben yine de önlem olsun diye e, her gün sürmeye çalışıyorum. Bazı arkadaşlarım sabah akşam düzenli bir şekilde kullanabiliyor ama ben açıkçası unutuyorum. Bazen üşeniyorum.
E, o yüzden aklıma geldikçe günde bir defa karnıma sürmeye çalışıyorum. Bunun yanında ekstra bir de yağ sürenler var. E, Muslera'nın yağ, yağları var, çatlak önleyici. Ben açıkçası bunu bile unutuyorum. İkinci bir ürünü almaya gereksinim duymadım. Şu anlık sadece bunu kullanıyorum. Çok şükür e, şu an altıncı aya doğru gidiyoruz. Bir çatlağım yok. İnşallah olmaz. E, bunu artık bekleyip göreceğiz, öyle söyleyeyim. E, benim bu videomda tanıttığım kişisel bakım ürünlerim bu şekildeydi. Bu süreçte değiştirdiğim bazı ürünler vardı. Onlar da bunlar. İçinde memnun kalmadığım hiçbir ürün yok. E, kesinlikle tavsiye ettiklerimi sizinle paylaştım. E, sizler için eğer e, güzel bir video olduğunu düşünüyorsanız videomu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Ee, İnşallah bundan sonraki süreçte aldığım ürünlerle ilgili kısa kısa videolar çekip sizleri de bilgilendirmek istiyorum. Kanalıma abone olursanız dediğim gibi çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.